Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Burada Yılmaz diye biri vardı. Hangisi onun Uğur?
Orada oturuyor.
Sağ ol dayı.
Güle güle.
Züleyha ablam tarlaya gitti.
Züleyha.
Demir Bey.
İyi misin?
İyiyim.
Hadi gel.
Nereye?
Bırak şunu gel.
Üstüme birden saldırınca ben kurtulmak için çırpındım, bağırdım, çağırdım. Ama evde kimse yok, beni hiç kimse duymuyor. Sonunda abim yetişti. Benim bağırışlarımı duydu. Birden kapıyı kırdı, içeri girdi. Naci ile dövüşmeye başladılar. Sonra Naci bir tane bıçak çekti. Abim o bıçağı elinden almaya çalışırken birden Naci'nin kalbine saplandı. Yani hepsini beni kurtarmak için yaptı Demir Bey. Abim öyle bir şey yapmaz. Bir karıncayı bile incitmez. Beni kurtarmak için, kendini savunmak için yaptı. Abim benim namusumu kurtarmak için elini kana buladı. Ben onu hayatını mahvettim.
Hayır Züleyha, hayır. Böyle düşünme Züleyha. Ben de olsam aynı yapardım. Yılmaz her abinin yapacağı şeyi yapmış. Züleyha. Bana bak Züleyha. Abini kurtaracağım. Söz veriyorum. En az cezayla kurtulmasını sağlayacağım. Sen yeter ki üzülme.
Kıyamam senin gözyaşlarına.